Toplanın çelik kesme tahtasının abisini getirdim. Bir öncekini Çin'den almıştım biliyorsunuz. Ama çelik kesme tahtasının bağımlısı olunca şöyle düzgün bir şey bulayım dedim ve Tisan'la karşılaştım. Paketi açtığımda içimden dedim ki e benimki cidden Çin malıymış. Minik bir aparatla geliyor bu arada, duvara asabiliyorsunuz. Artık deneyimli olduğum için ürün özelliklerine bakalım. bir buçuk milimetre kalınlığında, yani benim eski tahtamdan en az iki kat kalın, üç yüz dört paslanmaz çelik olması artı. Altında kaydırmazların olması artı, diğeri tezgaha yapışıyordu ve bıçak ucuyla kaldırıyordum. Gıda teması onaylı olması artı. Çizilse bile parçacık çıkarmıyor ki çelik yani adı üstünde çizilmesi normal. Şimdi ben burada koku deneyi yapıyorum aslında. Soğan doğradım önce, sonra sadece suya tutup üstüne çilek doğrayacağım ki anneler günü de geliyor. Babaannelere, anneannelere ironik bir hediye vermiş olursunuz. Geçmişi yad edersiniz. Koku benim için çok hassas bir konu bu arada ama çelikten de umudum çok ve kader anında çelik yanıltmıyor, deneyi geçiyor. Son olarak maydanoz doğrarken içimden keşke başta Çin'e para kazandıracağım ama yerli malı yurdum malı Tisan'a baksaymışım diyorum. Ama neyse, insan işte öğreniyor. Suya tutup en son kendisini temizliyor ve şimdilik dinlenmeye bırakıyorum.